Merhabalar efendim, ben Burcu Esmersoy. Burcu Esmersoy ile Moda Kulisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Damat Tween'le Türkiye'nin en şık insanlarını yakından tanımaya karar verdik ve sizler için harika ve çok özel bölümler hazırladık. İyi seyirler.
İstediğini sor.
<laughs>
Yer değiştirdik şu anda.
Niye öyle oldu? Takım elbisenin altında.
Sakın bu konuya hiç girmek bile istemiyorum. <laughs>
Gülüşümü durduramıyorum bu program, bu kanal sayesinde, özellikle bu sohbetler sayesinde. Çünkü gerçekten tanımaktan çok keyif aldığım, tanımaktan gurur duyduğum, arkadaşım, dostum, yani ailem diyebildiğim insanları ağırlama şansına sahip oluyorum. İnsanların, pek çok insanın hayranlıkla takip ettiği, izlediği, tanımak istediği ve benim yerimde olmak istediğini de gayet iyi biliyorum. Özgür Masur konuğum. E, Ailemden biri diyorum ama diyebilirim herhalde, değil mi? Biz bir...
Çok özlemişsin beni. <laughs>
<laughs> Evet. Yani ya biz mesela on beş gün birbirimizi...
Diyebilirsin seve seve. Ben de aynı şeyi söyleyebilirim.
<laughs> Teşekkür ederim, çok mersi. Biz böyle, ben benim için bu geçerli tabii ki, onun için de inşallah öyledir. on beş gün birbirimizi görmesek, işte birbirimize mesaj atmasak ya da sesimizi duymasak.
Fotoğraf atılıyor filan.
<laughs> Evet, aynen öyle. Ama gerçekten gurur duyuyorum. Ee, senin böyle anturajına yakın bir insan olmak benim için çok büyük keyif.
Karşılıklı oluyor bunların hepsi.
Teşekkür ederim, çok mersi. Ee, seni aslında biraz böyle sohbet, şu an e, bu sohbete girmeden önce de bahsettik aslında. Seni anons ederken e, işte haute couture denince akla gelen ilk isim e, demek istiyorum aslında. Ama belki de sen sadece bunun yakıştırılmasından da hoşlanmıyor da olabilirsin. Başka e, şekilde adlandırılmak da, anılmak da istiyor musun?
Yo, yani hani bir sürü tanım söyleyebiliyorlar. Moda tasarımcısı.
Hı hı. Genel anlamda.
Ee, günün sonunda genel anlamda moda tasarımcısıyım diyorum.
Ha, tamam.
Ama hani bunun yanında e, yani haute couture yapıyorum ama aynı zamanda hazır giyim koleksiyonu yaptığım bir markam da var.
Hı hı.
Hani onları ayırmak çok fazla. E, insan, e, herkes öyle söylüyor aslında.
Hı hı.
Yani beni rahatsız eden bir durum değil açıkçası. Hani en e, beğendiğimiz dendiği için kelimenin sonunda <laughs> hiç rahatsız etmiyor aslında.
Tamam, güzel, güzel.
<laughs>
Ee, şöyle bir şey, en beğendiğimizin devamında hemen şunu da söylemem lazım. Herhalde herkes de benimle aynı fikirdedir. Ee, sen böyle mesela yaptığın o muhteşem defilelerde bizi böyle hayal dünyana alıyorsun, sokuyorsun. Bir şeyler hayal ediyorsun çünkü onları yaparken. Ben kendim biliyorum zaten çok uzun bir süreç olduğunu. Bize o uzun süreci yaşatıyorsun o defile sırasında. Ee, ve vermek istediğin mesajı, hikayeyi, her şeyi anlatabiliyorsun, anlatıyorsun. Aynı zamanda da günlerce de o rüyanın içinde biz kalmaya devam ediyoruz. Senin için de aynı şey geçerli mi?
Ee, ya bunu e, hep söylüyorsun ama hep bu şekilde ifade ediyor insanlar da bana.
Hı hı.
Benim şovuma gelip e, o tiyatroma, sahneye, sahneye seyreden bütün insanlar aynı şekilde dillendiriyor. Beni mutlu ediyor. Çünkü e, benim imza koleksiyonlarım, işte bir Bizans yaptım, bir Anatolia yaptım.
Hı hı.
E, ve bu koleksiyonları hazırlarken çok uzun ve derinlemesine e, irdelediğim e, mevzular oluyor. Evet, günün sonunda e, yaptığımız bir moda koleksiyonu oluyor. E, bir trend koleksiyonu olmuyor çünkü ben hikaye koleksiyonu hazırlıyorum o esnada.
Hı hı.
E, bunun e, sadece e, giysi kısmından, kılık kısmından ziyade ayakkabısı, saçı, makyajı, müziğinden e, itibaren bir paket halinde hikayeyi doğruyu, doğruya ulaşmaya çalışıyorum. E, bu benim içime sinmediği zaman zaten e, o tarihler aksayabiliyor. Önce o hikayeyi kendime e, kabul ettirmem lazım. Bunu kabul ettirdikten sonra karşı taraf bir şekilde e, benim anlatmak istediğim e, o e, hikayeyi benimsiyor. E, ve yaş- yaşatmak istediğim duygu da aslında bu. Bu bence en güzeli bu ve kimseye e, hesap vermediğin, tamamen kendi hikayeni e, seni temsil eden kadınlara ve markana yakıştırdığın kadınlara e, o hikayeyi anlatıp o tiyatroya dahil etmeye çalışıyorsun. İşte onun için o özgürlükle beraber o cesaretin getirmiş olduğu özgüven e, güzel parlak ışıklar yayıyor bence etrafa.
Senden geliyor o ışık. Kesin bu. Ee, sen böyle gerçekten kültürel zenginliklerimizi nakış gibi işliyorsun. Ee, ben Bizans'ta da onu ya, yapım aşamasında, oluşum aşaması demek lazım herhalde gördüm.
Her aşamasında.
Ama Anatolia'da, evet Anatolia'da daha çok gördüm. An be an o odada e, kendi gelinliğimin <laughs> arasında, tüm heyecanı arasında o heyecanı da yaşadım.
<laughs> Evet.
Odana girdiğimde her seferinde çığlık attım, yepyeni bir şey. Bir yerde kadınlar paraları birbirine işte kırmızı şeylere.
Ben sana gelinlik provaları yaptığım zaman sen ne hissediyordun?
Evet.
Mesela nasıl bir duygudaydın?
Nasıl bir duygudaydım? Nasıl söylemek lazım? O şanslı insanlardan bir tanesi olduğum için <laughs> niye öyle oldu?
Yer değiştirdik şu anda.
O şanslı insanlardan bir tanesi olduğum için bir kere zaten çok mutluyum.
Ben de şanslıyım sana diktiğim için. O karşılıklı bir şey.
Ee, benim üzerime, beni böyle askı gibi, daha doğrusu şöyle bir şey, sizin e, en çok kullandığınız işte mankenler, manken mi demem lazım çok da fazla bilmiyorum ama siz bir kadın figürünün üzerine bir şeyler hayal edip onu yapıyorsunuz ya. Sen resmen benim gelinliğimi de benim üzerimde diktin, benim üzerimde. Kumaşı benim üstüme koyup akışa bıraktın.
Herkesle çalışabildiğimiz bir durum değil aslında. O biraz karşımdakinin beni özgür bırakmasıyla da alakalı bir şey aslında.
Ama ama o senin ama o senin o gözün, o seni sen yapan şey. Ona zaten izin vermek lazım.
Yani çünkü hiçbir şeye neredeyse karışmayıp sadece böyle model gibi durup <laughs> sana bıraktım demen, o e, benim senin üzerine çalışırken yeni bir şeyleri keşfetmek bana da laboratuvar ve heyecan veriyor.
E, ha, tamam.
Ama sen e, sürekli söylenen birisi, sen ya da başka birisi olduğu zaman E, her noktada çizim bu. Bu şekilde devam edip deyip direkt çıkıyorum. Yani araştırma kısmına çok fazla girmiyorum aslında.
Şöyle, ben hemen bunu da söyleyeyim bu arada. Benim gelinliklerimden bir, yani gelinliğimi ben e, düğünden bir gün önce gördüm. Öyle <laughs> söyleyeyim.
Evet, neredeyse gitmeden.
Evet. Biz bambaşka bir şey. Evet, aynen öyle. Biz bambaşka bir şey düşünmüştük yani. E, konuşmuştuk ya da hayal etmiştik. Bir noktaya gelmiştik. Ben olmuş bitmiş bir gelinlikle saçımı nasıl yapacağımı düşünürken bir telefon geldi. Ben sana bambaşka bir şey yapıyorum. Sen rahat ol dedi. <laughs> Tamam dedim. Kapattım ve hayallerimin ötesinde bir gelinlikle e, karşıma çıktın. İnanılmaz gerçekten.
Ben hep şunu söylüyorum Burcu.
Zevkine sağlık.
Yani o gelinlik e, senin hayatının sonuna kadar benden kiraladığın bir parça aslında.
Aha.
O senin değil, benim gelinliğim. Yani benim de içime sinmesi, benim de içime sinmesi, e, beni de mutlu etmesi çok önemli.
<laughs> Çok güzel söyledi. Doğru. Nefis.
E, benim e, o noktada sana yapmış olduğum şeyden sen daha çok mutlu olduğun için böyle bir serviste zaten karşına geliyorum ben de.
Çok güzel. Sen böyle mesela e, çok güzel kadın giydiriyorsun. Ama sanki sen çok güzel erkek de giydirirsin gibi geliyor bana. Çünkü ben zaten seni çok beğeniyorum biliyorsun. Ee, <laughs> çok yükseğim sana. <laughs> Ee, işin şakası ama gerçekten ben çok şık buluyorum. Her zaman çok temiz, çok şık ve seksi giyinir. Yani ben her haline çok güzel buluyorum. Şimdi de mesela üzerinde kendi yaptığım bir ceketlesin mesela. Böyle bir şey gördüğüm zaman, bildiğim zaman da hep diyorum ki acaba erkekler de faydalansa mı senin bu zevkinden? Senin öyle bir hayalin var mı?
Yani ben hani erkekle ilgili olan kısım kendi markamın için erkek e, silüetini yönetmek çok başka bir kafa yapısı.
Hmm.
Kup olarak, malzeme olarak, duygu olarak, materyal olarak bana göre öyle. E, ve bunu e, yapmak bence hakkıyla yapabilirsin. Ben yıllarca erkek yaptım, danışmanlık yaptığım firmalarda zaten.
Hı hı.
Şu anda sadece kendime, arkadaşlarım işte Tolga'ya, Mehmet'e, işte Burak'a hani diktiğim e, ortak arkadaşlarımız var. E, onun dışında e, yapmayı seviyorum ama nasıl e, sana bunu özetleyebilirim? E, iki tane ceket yapmak, güzel pantolon yapmak, güzel ceket yapmak, hani bu, bunlar yaparsın zaten hani. Ama bunu gerçekten hikayesini yazmak, e, bunu gerçekten bir paketin içinde çok doğru bir şekilde kullanmak.
Hı hı.
Nasıl ben kendi e, e, kadın e, profilimde e, hep aynı kadınla yürüyorum ve e, başka bir kadının peşinden koşmuyorum. Bir silüetim var, işte yıldızı parlak, e, star enerjisi yüksek, e, gözükmek isteyen e, kadın profilinden bahsediyorum.
Hı hı.
Erkek yaratırken de bunu çok doğru kullanmak gerekiyor. Ee, bazen erkek e, kadından çok daha zor olabiliyor. Çünkü kullanabileceğin kuplar, kullanabileceğin materyal çok e, kısıtlı. E, hani malzeme anlamında çok malzeme var ama e, Nasıl göstermek istediğin çok önemli. Yani ben mesela feminen, e, er, bir erkekte feminen silüetlerden çok fazla hoşlanmıyorum. Anatomik olarak da çok doğru da gösterdiğini, enerjisini de çok doğru gösterdiğini düşünmüyorum. Yani tipten tipe tabii ki bu değişebilen bir şey. En azından kendimle ilgili. Çok basic parçalar kullanmaya çalışırım. O çok basic ma- e, parçaların üzerine e, çok kaliteli e, e, malzemelerden çok maskülen malzemelerle basic parçaları, basic kupları birleştirmeyi çok seviyorum. E, çok e, parçalanmış, çok yapılı ya da çok kombinli e, şeyler, e, birliktelikler kullanmaktan hiç hoşlanmıyorum. E, onun için e, ben erkek yaparsam bir gün e, ya da iyi bir erkek yatırımcısı bulursam bir gün yanımda çok e, basic parçalar üzerine çok kaliteli malzemelerle e, yapılmış birliktelikler oluşturmakla devam edebileceğimi düşünüyorum açıkçası.
<laughs> Güzel. Güzel. Peki o zaman hazır yeri gelmişken eee, sana sorayım. Erkek modasında tekrar geri gelse dediğin bir şey var mı mesela?
Ee, erkek modasında tekrar geri gelsin dediğim, ya her şey geri gelebilir aslında. Yani şöyle bir şey örnek vermek istiyorum aslında. Ee, bundan e, on sene önce o vatkalı de, de, biker'ları gördüğümüz zaman e, bir, bir, bir tuhaftı.
Hı hı.
Ama şu anda ben e, mesela e, gardıroptan yani bu, bu, bulamadım hatta, onu arıyorum giymek için.
Hmm.
Ee, bazı parçaları güncel, yani çok e, demode dediğimiz bazı parçaları güncel parçalarla birleştirmeyi de aslında çok seviyorum. Ve çok doğru birliktelikler yaratıyor güncelin, güncel zamanda, yaşadığın zamanda. Ama e, ısrarla gelmesin <laughs> diyebileceğim bir şey İspanyol paça erkek pantolonları.
Bravo. İkinci- Sonraki soru oydu çünkü. Söyle. <laughs>
Hiçbir zaman giyebileceğim ve e, uygulayabileceğim bir şey. Aslında kadında da öyle. Çok sevdiğim bir şey değil galiba.
Aha, tamam peki güzel. Bu güzel tamam okey. Çünkü bunu soracaktım. Biz burada böyle
Ya çünkü çok güncel bir, bir durumda senin karşına geldiği zaman öyle bir stylingle ya da öyle bir profille, yani öyle bir hikayenin profiliyle birleştiği zaman onu sevebilirsin ve sahiplenebilirsin.
Aha,
Ama gerçekten gelmesin diyebileceğim tek şey benim, benim için öyle e, İspanyol paça erkek pantolonları.
tamam. Peki ben o işte aradığım reaksiyonu zaten aldım ama daha da arayacağım için tahmin edersiniz ki bu programda yani bu sohbetlerde daha önce duyduğum şeyleri soruyorum. Yüzüne bakıyoruz tamam mı?
Sorabilirsin.
Kolsuz atlet erkekte beyaz.
Ee, kimin giydiğini ve nasıl sunduğuna bağlı.
Tamam.
Ben giymem ama bazı profillerde çok sevebiliyorum.
Aynı fikirdeyim. Tamam. Capri pantolon.
Nefret ediyorum.
Ee, mesela böyle çok çıplak, böyle kısa takım elbisenin altında
Sakın bu konuya hiç girmek bile istemiyorum. Yani ben e, hayatımda dayanamadığım tek şey böyle bazen e, işte bir yeri gördüğüm zaman böyle gerçekten neden diyesim geliyor.
anlatamadım bile ama siz gözünüzü.
Bir kumaş pantolonla e, klasik bir ayakkabının altında çorapsız görünmek, e, o insanla moda ile ilgili gerçekten çok ciddi ve küstahça bunu söyleyebilirim. Ben bir şey konuşamam ve bir şey tartışamam.
Tamam peki.
Benim mesela e, yakın, e, çok sevebileceğim bir arkadaşım da olamaz.
O kadar doğru ki.
Bence öyle.
Doğru söylüyor gerçekten. Siz de çevrenizdeki insanlara uyarın diye yapıyoruz bu sohbetleri.
Yani yapmayın, rica ediyoruz.
Lütfen rica ediyoruz. Lütfen rica ediyoruz.
Bunun hiçbir olabilitesi olamaz.
Ben Özgür'e mesela slip mayo diye sormam. Çünkü onu rahatsız etmiyordur büyük bir ihtimalle, ediyor mu?
Slip mayo rahatsız etmiyor beni ama ben genelce şortçuyumdur.
Ee, tamam peki. Ee, peki mesela?
Çünkü şöyle bir şey, o şortu giydiğim <laughs> zaman oradan çıkıyorsun, yemeğe de gidiyorsun falan, o kadar rahat oluyor ki.
Ha ha tabii tabii aynen doğru. Tamam ondan.
Bir daha çok yakıştırıyorum bir de kendime.
Tamam. Doğru. Şimdi slip mayo ile birisinin yemeğe gittiğini <laughs> düşünemiyorum ben.
Evet.
Slip mayonun üzerine erkekler keten bir gömlek giyiyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz ya da bir böyle bir triko bir şey giyiyorsunuz falan, nefis.
Üzerine güzel bir e, oversize bir, evet aynen.
Ama düşünsenize slip mayonun üzerine keten bir gömlek giyip yemeğe gittin.
Benim sana dikmeye yetiştiremediğim beyaz gömlekler mesela.
Tamam, sıkıntı yok. Ben onu sonra senden isteyeceğim.
<laughs> Mesela onlardan. <laughs>
Gibi mesela, evet. Ee, şöyle bir şey hemen sorayım. Senin dolabında mutlaka olması gerektiğini düşündüğün ya da e, gerçekten şık giyinmeyi arzulayan herhangi bir erkeğin dolabında mutlaka, mutlaka olması gereken vazgeçilmeyecek üç şey.
Ee, çok güzel yıkanmış, e, kalıbı güzel bir denim pantolon ve beyaz gömlek.
Kesin. Tamam.
Bunun üzerine beyaz tişört de olabilir. Ee, vücuduna çok güzel oturmuş bir smokin, siyah e, ceket ve pantolon.
Hı hı. Evet.
Ee, yani bu klasik, yani ömür boyu giyebileceği.
Mutlaka bulunmalı.
Ve e, üçüncü olarak da ne söyleyebilirim? Güzel bir, yine güzel kalıplı, e, güzel bir kumaştan bir e, kaban, e, kaşe kaban.
Ha tamam peki. Tamam, okey.
Çok seviyorum.
Güzel.
Özellikle Murat'ın, sende de var e, galiba. Mesela çok sevdiğim, çok güzel kuplu
Evet. Murat Türkiye'ye buradan selam olsun. Bu programda mutlaka görmemiz gereken bir insan daha yine kendisi.
bir kaban. E, bence olması gereken e, üç şey diyebilirim. Hem çok maskülen, hem her yerde çok rahat kullanım, mavi, e, güzel yıkanmış bir denim pantolonla, beyaz bir gömleği İstanbul'da güzel bir ayakkabıyla her restorana çok rahat girebilirsiniz.
Tabii ki aynen kesin.
Akşama da devam edebilirsiniz. Yani onun üzerine, evet,
Temiz ve çok şık bir görüntüsü var. Bizim burada şimdi ekip arkadaşlarımız da gi- gi- giyenler var mesela.
evet.
Baktığında gerçekten o enerjiyi veriyor sana.
Ya da e, boğazı siyah bir e, kazak, benim üzerimdeki gibi bir e, triko, her zaman her yerde kullanılabilecek e, zamansız e, parçalar. E, Bunun dışında çok fazla ma- ben en azından macera aramam.
Hmm, güzel.
Bence en mantıklısı da zaten o olsa gerek.
Evet. Ve ayakkabı. Ayakkabı seçimi her kombin için bence çok önemli bir şey.
Hmm, tamam.
Yani kadında da erkekte de ben mesela ilk karşılaştığım zaman ayakkabısına bakarım.
Hmm.
O ayakkabısı hani üstü çok kötü giyilmiş bile olsa altında çok beğenebileceğim bir ayakkabı benim için okeydir. Ayakkabı bence karakteri çok iyi yansıtan bir e,
Nokta.
nokta.
Temiz olsun aynı zamanda.
Aynen, temiz olsun.
Tamam.
Ee, giydiği şeyin altına yakışsın. Biçimi, formu, bunlar benim için önemli.
Güzel. Ee, peki mesela son sorum şu olsun. En yakındaki hayalin ne? Ne yapmak istiyorsun?
Ee, en yakındaki hayalim ne? Ee, yani hayallerim aslında peşinden koşarak gerçekleştirmeyi gerçekleştirdiğim benim için en büyüklerinden birisi Anatolia'ydı. Yani en büyük Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz kızla hazırladığım bir koleksiyonun en büyük hayalimdi.
Hı hı.
Bununla ilgili ben e, arkadaşlarla yılbaşında şey konuşmuştuk. En büyük hani bu seneden beklenen uzun bir tatil yapmak. <laughs> Böyle gerçekten bir ay e, uzun bir tatil, uzun senelerdir yapamadığım ve şu ihtiyacım olan bir şey <laughs> biliyorum.
<laughs> Çok iyi cevap. O tatil nereden geçiyor biliyorsun, biliyorsun. <laughs> Tamam.
Umarım yakalarız birbirimizi.
<laughs> Evet lütfen. Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim davetin için.
Çok mutlu ediyorsun beni. Böyle varlığın, gülüşün, konuşman, tüylerim diken diken her anı böyle. Ee, gerçekten teşekkürler. Şükran duyuyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, seni seni seven hayranlarınla bir araya getirmiş olmaktan da mutluluk duyuyorum. Bu arada küçük bir hediyemiz var, sana kabul edersen inşallah. İnşallah listendeki şeylerden bir tanesidir diyelim.
Rica ederim, ne demek.
Şöyle verdik.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz, sağ ol.
Çok naziksin.
Çok mersi. Estağfurullah, ne demek. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.